Kasım ayında göreve başlamıştık. Kasım ayından bu yana kadar elhamdülillah AK Parti teşkilatları her gün büyümeye devam ediyor. Kasım aylarından bu yana kadar 13 bin üyeyi daha Kahramanmaraş'ta partimizde üye oldular. Elhamdülillah her geçen günde üye sayımızı artırarak devam ediyoruz.
Biz bu siyaseti kimin için yapıyoruz? Biz bu siyaseti bu millet için yapıyoruz. Bu adamlar, Cumhuriyet Halk Partisi fırsat bulduğunda bu ülkeyi 1940'lara taşır arkadaşlar. Demokrat Partililer, Adnan Menderes ve arkadaşları Yassıada'da yargılanırken CHP'liler Yassıada'ya gider, cuntadan izin alır, asker kıyafeti giyer ve oradaki Adnan Menderes ve arkadaşlarına, Demokrat Partililere işkence ederlermiş. Bunlar fırsatını bulduklarında tekrar Türkiye'yi 1940'lara döndüreceklerdir. Birinci Boğaz Köprüsü yapılırken bunlar neler söylemişler bir bakın. Diyor ki İstanbul için felaket olacak. Üçüncü havalimanı yapılırken bunlar neler yaptılar hatırlıyorsunuz değil mi? Şu anda üçüncü havalimanı Avrupa'nın en büyük birinci sırada gelen havalimanı. Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı gözlerini kör etmiş bir yapıyla karşı karşıyayız artık. Biz bu siyaseti çocuklarımız için yapıyoruz. Çocuklarımız bizim yaşadıklarımızı yaşamasın diye yapıyoruz. Arkadaşlar, mücadele büyük ve güçlü Türkiye mücadelesidir. Bu mücadeleyi Kahramanmaraş'ta hep birlikte veriyoruz. Asla moralimizi bozmalarına müsaade etmeyeceğiz. Asla bizi karamsarlığa düşürmeye çalışmalarına müsaade etmeyeceğiz. Asla umudumuzu ve inancımızı kaybetmeyeceğiz. Doğal gaz buluruz, itibarsızlaştırırlar. Uzay ajansı kurarız, itibarsızlaştırırlar. Füze roketi yaparız, itibarsızlaştırırlar. Her şeyle dalga geçen, her şeyi küçümseyen, her şeyi itibarsızlaştıran, karikatürize eden bu özgüven düşmanlarıyla sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu konuşmayı da bugün şunun için yaptım. Bu işin ruhunun ocağı hep söylediğim gibi Kahramanmaraş'tır. Bu işin umudun da, inancın da, bu millete duyulan sevginin de, aşkın da, muhabbetin de, istiklalin de, istikbalin de ocağı Kahramanmaraş'tır.